Cumalar. Nasılsın mı?
Cumalar şükür be, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Ben seni biliyorum da kim derlerdi? Sen söyle.
Kuruçaylı.
Kuruçay'dan kim?
Tahir Tuncay.
Tanrı Dündar abimize selamlar değil mi?
Evet.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz. Hadi selam söyle.
Aleykümselam. Şöyle pazarımızı da çekelim. Merhaba abiler. Hayırlı cumalar abiler.
Nereye gidiyor bu?
Maşallah güzel. İyi Allah'a şükür abi. Sizi sormalı. Siz ne yaparsınız?
Akraba, eş, dost, köylü işte sohbet ediyoruz.
Oh, güzel. Hasan Ağa'yı da bulmuşsunuz. Hasan Ağa yoksa senin bunlar?
Yok benim.
Senin mi? Daha çıkarmadı mı yumurtaları?
Taze köy yumurtası.
Satar işte.
Hasan
Çıkmadı mı? Benim komşu. <laughs> Tavukları göremedim ben orada.
Göçtüm ora.
Göçtü mü göremedim ben tavuk.
Göçtüm de dün 7 tanesini düştüm oturdu.
Hasan satar Hasan Ağa.
Ha. Zekat memuru gerekeni yapmış.
Hasan Ağa satar yumurtayı.
Aynen aynen.
Seni takip ediyorum ben.
Allah razı olsun. Kim derler sana?
Ben meyveli.
Ali İbrahim Can'dan.
Heh, eski elektrikçilerden.
Tamam abi, memnun oldum.
Can'dan.
Görüşürüz.
Fars'ta bile seyrediyorum seni takip ediyorum valla.
Allah razı olsun. Yurt dışındasın o zaman arada.
Yok ben buradayım.
Gider gelir ya.
Gider gelirsin. Şöyle. Dayı geldi diyecek. Dayı nasılsın?
İyiyim yeğenim, sen nasılsın?
İyi Allah'a şükür.
Hayrola, yayın mı yapıyorsun?
Ha şöyle pazarı çekiyorum. Gayve eşraf hep tanıdık. Tamam. Sizleri de çekelim atalım. Burada Zaliko ağamız
Sen kimsin yine?
güneşe
Yine sen kimsin?
güneşe doğru yatmışsın.
Gözüm görmüyor.
Yılanlar güneşte uyur böyle. <laughs> Sen de kıvrılmışsın vallahi. <laughs> Abiler.
Neşesi değil mi?
Aynen aynen. Zaliko abimiz bir tane ya maşallah. Abiler merhaba.
Kahveci. Bir su su.
Hayırlı işler.
Sana kolay gelsin.
Sağ ol.